Arkadaşlar selamlar. Bugün de yine sırasıyla gümüş, altın, altın gümüş rasyosu, BIST 100, Bitcoin, Ethereum, AVAX ve S&P 500 teknik açıdan inceleyeceğim. Gümüşle başlayalım. Gümüşte bildiğiniz gibi şu bantın, bu aralığın, şöyle göstereyim. Aralıkta bir hedefimiz vardı. 38,5 dolar civarı. Şimdi 39.10'lara kadar geldi. Bu bantın üzerine çıkıp sonradan düzeltmeye başladı. Çok normal, dinlenmesi lazım. Dün bizde piyasalar kapalıydı. 37.50'lere geldi. Şimdi buradan kamaya bir düzeltme yaptı. Bu kamanın üzerine çıkmazsa artık tekrardan 37.50 ve daha aşağısı gündem olabilir. Yani 36 dolarlar civarı. Şu an için 38.16 en kısa vadede üzerinde kalması lazım. Kalamazsa aşağısı gündem olur ve şu an kalamıyor gibi gözüküyor. Tabii veri var, onu bekliyor. 39 doları geçmesi lazım. 39.10'ları, 39.10'dan sonraki hedefimiz de 41,5 dolar civarı. Aylıkta 78.6 Fibonacci seviyesi oluyor o 41,5 dolarda. Yani şu an kuvvetli ama biraz geri gelebilir. İlk etapta 38.16 üzerinde kalması lazım. Kalamazsa artık şöyle yaptığı gibi 36'lara kadar şöyle gündem olabilir. Ve bence olur da. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Bakın buraya 37'ye geldikten sonra tekrardan 37.40'lara giderken bile biraz bekletti. Sonra şurada geçirdiği belki bir 2-3 hafta, bir ay kadar bir vakit var. Ondan sonra da tekrardan iki mumda işini gördü. Yani hedefimize ulaştı. Ben de buralardan biraz daha aşağı gelmesini açıkçası bekliyorum. Bakalım. Buradan altına bakalım. Yani altın da 3 aydır aynı yerde. Kamayı görüyorsunuz. 3300'de zaten 3300'ün altı pek iyi değil. Bu biraz kafa karıştırıcı bir grafik. Sanki buralarda dağıtıyorlar gibi. Şu an gümüşün sırası, gümüşün sırası bittikten sonra altına tekrardan sıra gelecek diye düşünüyorum. Ama onun da sene sonu doğru olabileceğini düşünüyorum. Orada da yani aşağı yukarı bir hedefimiz benim gözümde 3800-4000 dolar civarı bir rakam olabilir diye tahmin ediyorum. Onu da bekleyeceğiz. Yani 3300'ün altı pek iyi değil. Ya ben şu grafikte de açıkçası durmayı pek tercih etmem. Yani şu 3400'lerin kalıcı düzeldiğini, kalıcı olarak üzerine çıktığını, iki gün üzerinde kaldığını görmek isterim.
Buradan altın gümüş rasyosuna bakalım. Buna ilk defa bakıyorum. Şimdi günlükte şurası neymiş? 89.90. Buranın aşağısına geldi, güzel. Buradan bir günlükte uyumsuzluk yapmış ve aşırı satım bölgesine aşırı alıma doğru dönüyor. Yani bu buralardan elbette ki 91.70 buralara bir düzeltme yapabilir. Ama tabii ki 91.70 tam rakam değil. Şöyle ben size haftalık bir grafik açayım. Veya aylıktan da bakabiliriz. Yani haftalıkta bayağı aşağı gelmiş. Şimdi burada bu grafik pek işe yaramıyor gibi gözüküyor. Onun için aylıktan bakacağım. Aylıkta ortalamalar bizim işimizi daha iyi görecektir. Şuradan ortalamaları açalım. 50 aylığa yani 85-60'a değmiş. Buradan yukarı gidiyor tekrardan. Yani şu iki 89 ile 85 arasında bence gidip gelebilir. Ayın kapanmasına daha var. Şuraya fake atmış olabilir. Burası 89. Yani bu mum aylık olduğu için nasıl diyoruz günlükte aşağı iğne atıyor. Bir günlükte o iş çözülüyor, attığı iğne. Yukarı gelebiliyor yani. Onu iğne olarak görebiliyoruz. Daha bu iğnenin eğer yukarı gelirse daha vakti var. Yaklaşık 14 gün kadar. 14 gün içinde tekrardan 89'ların üzerine çıkabilir. Orada kalıcı olursa bu sefer daha farklı hesaplar yapmamız gerekir. Yine de şu an düzeltebilecek seviyeye geldi özetle. Sonrasına bakacağız. Yani devamında ne olabilir, ne olamaz onu inceleyeceğiz. Zaten buranın da 85'lerin altına gelirse bir sonraki seviyede aşağıda 81'ler oluyor. Ve şurası yani 75 altına. Tabii ki oraların da vakti uzun. Şöyle haftalıktan da bir bakalım. Tekrardan. Yani 79. Bunun devamı gelirse 79'a süper olur. Burada illaki bir dirençle karşılaşır. Yani 85,5 ilk direnç 50 aylık. Oranın aşağısında şu 79'lar, yani şurası zaten gözle de görülüyor. Güzel bir seviye olarak gözüküyor. Buralarda biraz dinlenecek gibi bir ima bırakıyor açıkçası. Ben de bu yönde bekliyorum. Bakalım biraz daha şöyle günlükte 37,5 veya 36,5 civarı bir rakamlara gelirse gümüşe tekrardan ilgilenmeye başlayacağım. 36'lar güzel rakamlar yani benim için alım yönünde. Tabii ki o rakamlar günlük ortalamalar baktığımız için sürekli değişecek. Takip edeceğiz. Buradan BIST 100'e bakalım.
BIST 100'de şöyle haftalık grafik açayım. Daha net olsun. Gördüğünüz gibi 78.6'ya geldi. Benim ilk hedefim 9887 idi. Bunun üzerinde sırasıyla 10.127 ve 10.468, yani buraları hedef olarak kendime koymuştum. Zaten söylüyordum. Ama ilk hedef 9887, bunun üzerine kalıcı olması gerekiyordu. Bir hafta buraya geçti, bir haftada buraya geçti. Geçtikten sonra ise buralarda takılıyor. Şimdi çok hızlı geldiği için düzeltisi çok normal olur. Buralarda dinlenirse çok normal olur. Hiçbir şey deme şansımız yok. 2 saatlikte de kamuya gelip tekrardan üstüne çıkmış. Yani burada da durum iyidir. Şu 9957 aşağısına eğer gelirse orada artık stop olmak gerekir. Çünkü aşağıya geldikten sonra daha da aşağıda gidecek yeri çok. Şu an için iyi ama bir problem yok. Geçmesi gereken seviyede tabii ki 10.440'lar. Şimdi bu faizi beklediği için buralarda takılması çok normal. İnsanların kafasını karıştırmaya çalışacaktır. Bakalım, bekleyelim, ne olacağını görelim. Şu an güçlü pozisyonda gözüküyor. Bir de günlükten bakayım. Yani günlükte de şu 9567, 9600'lerde açıkçası eğer oraya gelirse pek yadırganmaz, normal diyebiliriz. Aşağısına ama iyi değildi. Zaten ben 9950 aşağısına kesinlikle kalmam. Yani şuraları beklemem açıkçası. Şuraya kadar düzeltme benim gözümde normaldir. 9600'lere kadar. Buradan Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de ben beklemiyordum ama yeni bir zirve yaptı. 123 bine kadar ileri gitmiş, geri gelmemiş. Güzel yükseldi, hızlı yükseldi. Bu da ne yapıyor? Gördüğünüz gibi 2 saatlik kamaya gitmiş ve buradan geri geliyor. 115.500 diyeyim, düz hesap olsun. Altına gelirse daha aşağılar mümkün olur. Ama şu an iyi. Daha aşağısı dediğimde tabii ki gelebilir. 115.000 dedik. Mesela burada ne var? 114.000 var. 114.000'e bir iğne atabilir. 114.000'e iğne atıp sonra tekrardan yukarıları hedefleyebilir. Çok normal olur öyle bir şey olursa. Yani bir problem yok açıkçası. Düzeltmeler normal. Ben hatta yani 114.000 sonra da bu 110.000'ler destek olarak alınabilir. Ama şu an 114.000'e bir iğne atıp oradan 2 gün kadar, yani bir gün iğne atacak, ikinci günde orada başlayıp tekrardan yukarı çıkarsa açıkçası bence iyi olur. O zaman o iğneyi attıktan sonra daha yukarıları hedefleyebiliriz. Bakıyorum. Ondan sonra zaten ne yapması lazım? 123.000 geçip üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Şuradan bir haftalıktan bakayım. Bir hedef verebilecek miyiz?
Yani 110 bin, evet ilk etapta gelmişti 75 bin. 75, 110, 35. 110 üzerine 35 koyarsak yani 145 bine kadar pek anormal olmaz. Şu aralığı hesapladım. Yani kabaca 75 bin ile 110 bin arası. Buranın üzerinde şurada zaten iğne atmış gözüküyor. 105 bin. Yani 140 bin civarı hedeflenebilir. Tabii ki çok bir kar marjı kalmadı artık. Bunun zamanında yavaş yavaş dolmaya başladı. İlk hedefimiz 123 bin tekrardan geçmek olsun. Sonrasında tekrardan bakacağız. 114 bine de iğne atabileceğini söyledik. Buradan Ethereum'a bakalım. High aksi diye bir uyarı aldık. Tekrar çalıştıralım. Evet, Ethereum'da şimdi haftalık grafiği açmışım. Ama gümüş geldi. Ethereum'a tekrardan dönelim. Haftalık grafikte ne diyorduk? %50'si 2750 üzerine çıkması lazım. Çıktı. Gene bir haftada çıktı. Çok güzel. Sonraki hedefimiz şuradaki 3525 olması lazım. Şurada yazıyormuş. 3525. O da 78.6 Fibonacci seviyesi. Buraya geçerse 4100. Oraya da geçerse daha yukarılara 4800, yani şuralar var. Hedeflerin sırasıyla, ama benim gördüğüm genelde iki Fibonacci seviyesi geçildikten sonra bir duraksamaya giriyor. Yani burada ilk geçti. 61.8, şimdi 78.6'ya gelip orada bir ben duraksama beklerim. En azından bir dinlenme süreci olur. Günlükte düzeltmek isteyebilir. Bu da dediğimiz gibi eğer 2800'e kadar bir iğne atıp tekrardan yukarı hedefleyebilir diye tahmin ediyorum. Olursa süper. Zaten burada bir uyumsuzluk yapmış. Buradan dönerse güzel olur. Dönmezse bu sefer düzeltmenin nereye kadar sürebileceğine bakmamız lazım. Orada da hızlı geldiği için 2 saatlikten bakabiliriz diye tahmin ediyorum. 2 saatlikten bakmayalım. Şöyle günlüğe bakalım. Zaten çok açık bir şekilde gözüküyor. Çok düzelttikten sonra uğraşmadı. Yani tepesiyle şurasını almak gerekiyor. Düzeltebileceği seviye 2526, 2500 düz hesap. Altına gelirse problem başlar. İlk etapta da 2800'e iğne atıp yukarı giderse, yani şu bugünkü zirveyi aşarsa 3180'leri, o zaman da ilk önce 3525, sonra da 4100'e 4800 hedeflemeye başlarız. Bakalım, bunu da takip edeceğiz. Bu da şu an kuvvetli. Bitcoin kuvvetli, bu kuvvetli. Gümüş de biraz, yani günlükte kuvvetli, 4 saatlik 38.16'nın üzerinde kalması lazım. BIST %iyi gidiyor gibi gözüküyor şu an. Buradan AVAX'a bakalım.
İşte bunlar zaten her zaman söylüyorum. Ethereum haftalık %50'sine gelse de bunlar hiçbir şekilde %50'ye değil, şuradaki ilk seviyeye bile geçemedi. Bakalım onlar biraz kuvvetlenirse geçer. Ya hiç olmazsa belki 30 %50 olan 35-22'ye gitsin. Ben şurayı eğer kalıcı geçebilirse orayı hedefleyeceğim. Ama geçemezse öncesinde büyükler zayıflarsa pek yapacak bir şey yok. Şu an kuvvetleniyor haftalıkta. Zaten görüyorsunuz iki tane yeşil mum yaktı. Günlükte de gene elle çizelim. Günlükte kuvvetli şu işte sırayla şuraları geçmesi gerekiyor. Neresiymiş? 27 dolar. 27 dolara kadar büyükler kuvvetli kaldığı sürece gidebilir diye tahmin ediyorum. Nereye kadar düzeltebilir? Şöyle. Benim için 19.90, 19.80'lere, hatta biraz daha aşağısına iğne atabilir. Bunları yapıyor bu arkadaşlar. 19.50 diyelim kabaca, altında iyi değildir. Şu an iyi ama güzel. Tabii ki aşırı alıma gelmişler. Buradan düzeltebilirler diye tahmin ediyorum. Ve son olarak S&P 500'e bakalım. S&P 500'de 6150 olan hedefimizin üzerine çıktı. Buralarda biraz oyalanıyor. Nereye kadar gelmiş en fazla? 6300'lere kadar gelmiş. Yani tekrardan kamayı şuralarda yaptığı gibi tabii ki test edebilir. Ne yapıyor? 6100, 6150. Yani ben pek 6000'in aşağısını hayırlı görmem. Eğer yataya saracaksa da şuradaki gibi hareketler yapmaya başlayabilir. Yani şu hareketlerin sıklığını gördüğüm zaman yavaş yavaş dikkat etmek lazım. Ama şu an kuvvetli bir problem yok. Şimdi Ethereum ekranını açıp buradan bir de Ethereum Bitcoin rasyosuna bakalım. Şu tepeyi aşması güzel ama burada bir uyumsuzluk yapıyor. Bugün şuraya geçerse aslında yani bu uyumsuzluk sönebilir gün içinde. Sönerse güzel olur. Bu da gördüğünüz gibi maksimum en fazla 2000, yani 23-24 şu rakamın üzerinde kalıcı olması lazım ki bir yerlere daha yukarıda hedefleyebilsin. Şu tepeye geçmesi çok güzel. Üzerinde biraz şöyle kalıcı olursa Ethereum için daha pozitif konuşmaya başlarız diye tahmin ediyorum. Yani bu şu an iyi. Bir de AVAX Bitcoin'e bakayım son olarak. Yani bu da işte daha ne dedik? Çok bunlar aslında Bitcoin Ethereum'e göre zayıflar. Yani şu %50'nin üzerinde en azından hiç olmadı şu 38.2'nin üzerinde kalıcı olması lazım ki bir şeyler olsun. Buraya gidip buradan şu an satış yiyor. Satış yemesi iyi değil. Üzerinde kalıcı olup sonradan ne yapması lazım? Şurayı hedeflemesi lazım. Ve burayı mesela Ethereum şurayı geçmiş ikili tepesine.
Bu henüz geçemedi. Geçip üzerine kalıyorsa süper. Ethereum'da iki gün kalıcı olması lazım. Birinci gün geçiyor. Bugün satış yiyor ama kalıcı olursa bence güzel olacak. Bir de Bitcoin dominansa bakalım son olarak. Bitcoin dominansta yani işte düzeltebileceği yerlere gelmiş. Buralardan düzeltebilir açıkçası. Şu rakamın altına sarkması lazım. 63.47. Sarkarsa daha da aşağılar gündem olur. Tabii ki neresi ilk önce 61.89, sonra daha da aşağılar gündem olacak. Ama ilk önce buraların aşağısına gelmesi lazım. Kriptolarda Fibonacci bu şekilde çalışıyor. Bazen altından, bazen üstünden, daha çok üstünden geri döndürebiliyorlar. Bilginiz olsun. Yani düzeltebileceği seviyeye gelmiş şu an. Onun için bir an önce şu 61.8 seviyesi, yani 63.47 bunun altına gelse süper olur. Kalıcı olsa altında diyorum. Listemizi tamamladık. Ekstra bilgi verdik. Herkese iyi günler.